Esselamu Aleyküm. Hadis tahlili derslerimizin 29.sunu yapacağız inşallah. El Hadisü Thani Aşer. 12. hadis. Fi a'zâ'is sucud. Fi içinde demek, burada hakkında manasında uzv, çoğulu a'za, organ, organlar demek oluyor. Sucud zaten sucud, secde demek. Dolayısıyla secde azaları, secde organları hakkında. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma. İbni Abbas'tan radıyallahu anhuma. Hazreti Abbas biliyorsunuz Hazreti Peygamberimizin amcası. Kendisi de, Hazreti Abbas'ın kendisi de oğlu da sahabe olduğu için burada Allah her ikisinden de razı olsun manasına radıyallahu anhuma diyoruz. Böyle söyleniyor. Buradan da hareketlerini söyle koyarsak böyle. Kale dedi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü şöyle dedi. Dedi ki umirtu, ben emrolundum. Emara emretti. Bu kelimenin mazi edilgen, geçmiş zaman edilgen hali. Geçmiş zaman edilgeni ne şuradan anlıyorduk? İlk harfi ötre olacak. İkinci kök harfi de esre olacak. Burada olduğu gibi tu ise beni gösteriyor. Ben emrolundum. En ki escüde secde etmem. En escüde secde etmemle emrolundum. Secde etmekle emrolundum. Ala seb'ati azumin. Yedi bu azm kemik, azum onun çoğulu kemikler. 7 tane kemik. Bu şeyden 7 tane kemikli uzuv olduğundan, organ olduğu için Resulullah Efendimiz bu şekilde ifade etmiş. Ala cebheti, cebhe hem yüz demek hem alın demek ve eşare biyedihi ila enfihi, enf burun ve eliyle burnunu işaret etti. Dolayısıyla alın ve burun bir tek burada organ uzuv olarak, yüz olarak ifade ediliyor. Bir tanesi bu. Vel yedeyn ve iki el ve rukbeteyni, rukbe diz, rukbeteyn iki diz ve iki diz ve etrafil kademeyn, kadem ayak, etraf, taraf, kenar, etraf, kenarlar, uçlar ve iki ayağın uçları. Dolayısıyla 7 tane secde azası şu oluyor. Bir burunla beraber alın yüz, bir yüz, ikincisi iki tane, iki el, 3 oldu. İki diz 5 ve iki ayağın uçları 7. Müttefekun aleyh.
Yani buna Buhari ve Müslim her ikisi de bu konuda müttefik olmuşlar. İkisi de rivayet etmiş bu hadisi şerifi. Meanil kelimat, mana çoğulu meani, manalar, anlamlar, kelimat, kelimelerin anlamları. El azm, marufun, maruf biliniyor. Yani böyle yaygın bilinen kelimelerin manaları verilmiyor. O biliniyor diye ifade ediyor, etmekle iktifa ediyorlar. Bu bilinen şey yani kemiktir. Azumun, bu azum şeklinde burada söylediğimiz azum şeklinde geçtiği cem'ul kılleti. Az miktarın çoğulu. Yani tek olursa tabii ki azm oluyor, ikili olursa azman oluyor. O zaten belli. 3 veya daha fazla olursa çoğul oluyordu. Bu az çoğul 3 ila 10 tane arasında ise şayet bu söylenen miktar o zaman az çoğul. Az çoğul azum. İzam ise cemul kesre, bu da çok çoğul. Yani ondan daha fazla miktar belirtiliyorsa buna da çok çoğul deniliyor. Bu da izam. Bu da kemikler. Her ikisi de kemikler demek. Miktarı farklı oluyor. El cebhetu ma'rufetun, yani bilinen şey işte alın haddi zatında yüz içinde kullanılıyor aynı kelime. Ve cem'uha cibahun ve bunun çoğulu ise cibah, alınlar, yüzler demek. El yedan, iki el. Tabi burada yedeyn diye geçti. Burada yedan diye geçti. Niye böyle oluyor? Şundan dolayı böyle oluyor. Bu merfu hali. El yedan. Bu ise yedeyn ise bu şey hali. Mecrur ve mansup hali. Burada ala olduğundan dolayı aladan sonra gelen isimler mecrur. Onun için burada yedeyn olarak geçiyor. Burada ise bir şeyin tarifini verecek. Kendi başına kullanıldığı zaman isimler daha ziyade merfu halleriyle kullanılıyor. Onun için de burada yedan diye geçmiş. İki el. El muradı bihima huna. Burada el murad, murad edilen, irade edilen, istenilen şey burada el keffan, kef. İşte elin ayası, avucun içi, elin iç tarafı. Bu da yine bu da keffan, bu da ikil, kef, kefefe olursa aya, elin ayası, elin içi oluyor. Burada iki elin içi, ayası. Vel müfredu keffun. Ve bu keffan kelimesinin bu ikil, tekil ise keffun. O da el ayası tekil demek. Vel cem'u küfufun. Bu el ayasının çoğulu ise küfuf ve eküffun. Her ikisi de hem küfufun hem de eküffun. Her ikisi de kırık çoğul olarak kef kelimesi için kullanılıyor. El ayaları demek oluyor. El enfu burun, marufun. Bu bilinen şey işte burun ve cem'uhu unufun. Bu da burunlar demek. Çoğulu da unuf, burunlar. Er-rukbetu diz, marufetun ve bu işte bilinen şeydir, bilinen azadır, organdır. Ve cem'uha rukebun, çoğulu ise rukeb, dizler demek. Bu da böyle. Tarfu şey Bir şey tarafı şey, bir şeyin tarafı kenarı veya ucu, müntehahu. Münteha son bulduğu yer. İnteha son bulmak, münteha son bulduğu yer. Onun son bulduğu yer sonudur. Ve evet, çoğulu da etraf, yani uç demek. Biz tarafı daha ziyade kenar olarak kullanıyoruz Türkçe'de. Arapçada böyle uç manası da var. Eşare ile şey'i. Bir şeyi işaret etmek. El muzari, bunun muzarisi geniş zamanı, yuşiru, eşare işaret etti, yuşiru işaret eder. El emri eşir, emir hali eşir işaret et. El mastar, mastar ise işaretun, mastarı da işaretun oluyor. İzahatu nahviyetun, dil bilgisi açıklamaları. Cem'ul kılleti, bu azın çoğulu, medluluhu bunun işaret ettiği şey, min selâseti ila aşereti. 3'ten 9, 3'ten 10'a kadar olan, yani azın çoğulu denildiği zaman onun işaret ettiği şey, delil olduğu şey nedir? Bir şeyin 3 tane ile 10 tane olması arasında olması durumu. Ve lehu erbaatu ebniyetun. Bunun da 4 tane yapılış şekli, ebniye bina edilme şekli vardır. Bunlar ef'ule. Ef'ulü vezninde bu kalıpta nahvi şöylece eşhurun aylar. Şehrun, tekili şehrun 3 ila 10 arasındaki aydan bahsedeceksek bu zaman olarak ay tabi ona eşhurun deniyor. Veya diğer bir şeyi vezni ef'alun şeklinde, yani mesela esyafun, seyf, kılıç, esyafun, kılıçlar. 3 ila 10 arasında kılıçtan bahsedeceksek esyaf diye söylüyoruz. Yani ef'iletun bu kalıpta da gelebiliyor. Nahvi şu şekilde ergıfetun, ragafe bu yufkaydı bildiğim kadarıyla. Bu kalıpta da gelebiliyor. Ergıfetun yufka. Fi'letun veya bu kalıpta da geliyor. Fi'le kalıbında mesela fityetun, fitye genç kız demek. Bu şekilde de gelebiliyor. Yani dolayısıyla şeyler azın çoğulu, az çoğul şeklinde olan şeyler, ifadeler 3 ila 10 adet, bir şeyin 3 ila 10 adedini gösteriyormuş. Bunlar da şurada sayılan 4 tane değişik vezinde gelebiliyormuş. Ma yustefadu minel hadisi min ahkamin. Hükümlerle ilgili olarak hadisten istifade edilen, faydalanılan şey. Ne faydalanıldı bundan? Vücubu sucudu ala seb'ati azumin.
Vücubu sucudu, secde edilmesinin vacip olması neye? Ala seb'ati azumin. 7 tane kemik, 7 tane kemikli aza, organ üzerine secde edilmesinin vacip olduğu anlaşıldığı bu hadisten. Ve hiye, ve bunlar, bu 7 tane organ ise şunlar: el cebhetu ve ma'hal enf. Burun ile beraber alın. Vel keffani ve iki el ayası, ve rükbetan ve iki diz ve etrafil kademeyn ve iki ayağın uçları. Bunların üzerine secde etme, yani bunların üzerine secde etmemizin vacip olduğunu Hazreti Resulullah Efendimiz bize bildiriyor. Diğer hadis El hadisü selâsu aşer. El hadisü salisu aşer. 13. hadis. Fi fazli salatil cemaah. Fi hakkında fazileti, üstünlüğü hakkında ne? Salatil cemaah. Cemaat namazının fazileti hakkında. An Abdullah İbni Umar radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Ömer'den radıyallahu anhuma, tabi Hazreti Ömer de sahabi, onun oğlu da sahabi olduğu için burada her ikisinde ismi geçmiş oluyor İbni Ömer diye. Onun için anhuma diye söylüyoruz. Allah o ikisinden de razı olsun manasında. Enne ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü dedi, kale dedi ki salatul cemaati, cemaat namazı efdalu min salatil fezzi bis seb'in ve işrine derece. Fez kendi başına namaz kılan demek. Kendi başına namaz kılan, tek başına demek. Dolayısıyla cemaat namazı, cemaatin namazı tek başına namaz kılanın namazından daha üstündür, daha faziletlidir. Bir seb'in ve ışrine. Işrun, ışrin 20, seb 7, 27 derece, 27 derece üstündür. Demek ki cemaat namazı, cemaatle kılınan namaz kendi başına kılınan namazdan 27 derece üstündür. Müttefekun aleyh. Buhari ve Müslim beraber her ikisi de rivayet etmiş. Meanil kelimat, kelimelerin manaları el fezzu, el fez kelimesi, fez kelimesi el münferidüllezi yusalli vahdehu. Münferit kendi başına, tek başına olan bir kişi ki o yusalli namaz kılıyor, vahdehu bir başına. Bir başına, kendi başına namaz kılan bir tek kişi. Ona fez deniyor demek ki. İzahatun nahviyetun, dil bilgisi açıklamaları.
Efdalu, efdal kelimesi daha üstün, daha faziletli. Haza ismu tafdilun. İsmu tafdildir bu. İsmi tafdil üstünlük ismi. Karşılaştırmada bu daha büyük, daha üstün, daha güzel, daha iyi gibi şeyleri ifade etmek için kullanılan bir isim şekli. Ve huve ala vezni ef'ale. Bu ef'ale vezninde geliyor. Ef'ale vezninde geliyor. Şöyle tekulu şekilde söylüyoruz. Ahmedu etvelu min Abbasin. Ahmet Abbas'tan daha uzundur. Şimdi o f ale f şeyi bu vezni işte böyle etvalu tavil uzun, etval daha uzun. Mekketu ekberu minel medinetil münevvere. Mekke Medine-i Münevvere'den daha büyüktür. Kebir büyük, ekber daha büyük. Fi misli hâzâ terkibi yebka ismü tafdili mufraden müzekkeren daimen. Bu terkiplerde, bu birleştirmelerde ismi tafdil tekil ve eril olarak kalır daima. Yani ismi tafdil bu şeylerde, bu terkiplerde daima tekil ve eril kalır. Nahve şu şekilde. Ahi benim erkek kardeşim, ekberu daha büyüktür min uhti sinnen. Sinnen yaş olarak. Benim erkek kardeşim uhti kız kardeşimden yaş olarak daha büyüktür. Bu tabi ahi erkek olduğu için ekberu gelmesi böyle diye düşünelim ama kadınlar için de veya kızlar için de aynı şey geçerli olacak. Uhti benim kız kardeşim, esgaru daha küçüktür min ahi sinnen. Benim erkek kardeşimden yaşça daha küçüktür. Yani dolayısıyla bu asgaru, ekberu kalıbı kızlar için veya erkekler için veya kadınlar için değişmiyor. Her zaman tekil kalıyor ve müzekker, eril kalıyor. Çoğullar için de bakalım. Çoğullar için de er-ricalu erkekler esbaru daha sabırlıdır minen nisai kadınlardan. Şimdi rical çoğul adamlar, erkekler, fakat şeyi sıfatı esbaru daha sabırlı kelimesi ise yine tekil olarak geliyor. En nisa'u kadınlar azafu daha zayıftır miner ricali erkeklerden. Yine bu nisa hem çoğul hem kadın olmasına rağmen yine bu da şeyi Daha zayıf ifadesi yine tekil ve eril olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla ismi tafdil her zaman tekil ve eril oluyor. Başka türlü şey olmuyor. Başka şekil çekim almıyor. Dereceten, burada derece, hâzihi kelimetu temyizül adet. Bu adet tane için temyiz kelimesidir. Temyiz ayırt etmek demek. Ve huve mansubun ba'del adedil mürekkep. Bu terkip edilmiş bileşik adetlerden sonra mansup oluyor. Vel ukud, ukud düğümler demek. Ben burada bu ukudun ne demek olduğunu anlamadım işin doğrusu. Bilmediğim bir şey, yanlış söyleyip de sizi de yanıltmak istemem. Bunu anlamadım. Ama birleşik adetlerde, sayılardan sonra bu mansup geliyor. Yani üstünlüğü geliyor. Nahve işte şöyle bakalım. Ra'aytu ahade aşere kevkeben. Ra'aytu ben gördüm. Ehade aşere. İşte bu bir terkip 11. Kevkeben, kevkep, yıldız, gezegen. 11 yıldız, 11 gezegen gördüm. Bu şeyden terkipli, bileşik bir sayıdan sonra geldiği için de mansup üstündü. Kara'tu seb'a aşerete sahfeten. Kara'tu ben okudum. Seb'a aşerete 17 safhaten sayfa okudum. İndi ışrune riyalen. İndi bende var. Işrune 20, riyalen 20 riyal var. Hazara selâsetu ve semanune taliben. Hazır oldu. Selâsetun 3 ve semanune ve 80 83 tane taliben talebe hazır oldu. Öğrenci hazır oldu. Manel hadis, hadisin manası, anlamı salatul cemaati, cemaat namazı, cemaatle kılınan namaz ekseru daha çoktur. Sevaben, sevap bakımından daha çoktur. Ve azemu ecran, azem daha büyük, ecran ecir bakımından daha büyüktür. Min salatil münferidi, münferid kendi başına kılınan namazdan daha işte nedir? Sevap bakımından daha büyük, ecir karşılık bakımı, sevap bakımından daha çok, ecir ücret karşılık bakımından daha büyüktür. Ne kadar? Biz bir seb'in ve ışrine derece, 27 derece daha çoktur ve daha üstündür. Ma yüstefadu minel hadisi min ahkam, hüküm olarak hükümlerden bu hadisten istifade edilen şey ne istifade edildi, ne faydalanıldı? Bir şöyle salatul cemaati ekseru sevaben min salatil fezzi. Cemaat namazı, cemaatle kılınan namaz Tek başına kılınan namazdan daha sevap olarak daha çoktur. Daha sevaptır. El hassu, has böyle teşvik etmek, ala salatil cemaah, cemaat namazına teşviktir, teşvik edilmelidir. Sıhhatu salatil fezzen ve ademu mutlaniha, tek başına namaz kılmanın sağlık sahih olduğu, geçerli olduğu ve ademi butlaniha ve onun geçersizliğinin olmadığı. Yani tek başına namaz kılmak da geçerlidir. Ancak cemaatle namaz kılmak daha faziletlidir diye anlayacağız. Buradan bu öğrenildi. Esselamu Aleyküm.